Allah'a subhanehu ve teala Tanrı demenin hükmü nedir? Bu konuda racih olan görüş, eğer bu Tanrı kelimesini sıfat olarak kullanırsan caiz olur. Nedir? Mesela Allah'tan başka Tanrı yoktur. Bu sıfat kullanımıdır. Bu caizdir. Çünkü Tanrı demek ilah demektir, Rab demektir ve bu doğrudur. Allah'tan başka Rab, ilah yoktur. Bu caizdir sıfat olarak kullanım. İsim olarak kullanırsan ise bu haram olur. Allah'ın isminin yerine koyarsan ise haram olur. Allah'a Allah veya Rahman ismi dışında isim olarak hiçbir isimle hitap edemezsin. Sıfat olarak kullanabilirsin. Caizdir. Az önce söyledim. İsim olarak kullanamazsın. Nedir mesela? Benim Rabbim Allah'tır demek yerine benim Rabbim Tanrı'dır demek bu isim kullanımıdır. Bu haram olur. Neden? Çünkü hangi Tanrı'yı kastediyorsun? Yeryüzünde binlerce uyduruk Tanrı var, değil mi? O yüzden isim olarak kullanmak haramdır. Sıfat olarak kullanmak ise caizdir.